Toprağın altında bozkırın kurdu şehitlikte yatar Nihat Binbaşı, şehitlikte yatar Nihat Binbaşı, mekanı cennet olsun.
Basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel ağla.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle bugün burada böylesine güzel bir etkinliği organize eden herkese teşekkür ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Sizlerle bir arada olmanın, böyle bir günde sizlerin farkında olduğumuzu bir kez daha dile getirebilmenin fırsatını verdiği için. Aslında hayatın içerisinde 365 gün sizlerle birlikteyiz. Ama 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle de bu farklılığı, bu sizlerle birlikte olmayı, bu hayatın içindeliği de bir kez daha vurgulamak gerekir, dile getirmek gerekir. Baktığımız zaman birçok engel grubu var. Zihinsel, bedensel, farklı farklı. Ama her birerlerine de kendi meşakkatleri içerisinde hayatın onlara sunmuş olduğu bu durum içerisinde bunu bir fırsata çevirme veyahut da hayatını kolaylaştırma noktasındaki vermiş oldukları mücadeleden dolayı da hepsini ayrı ayrı yürekten tebrik ediyorum. Hakikaten kolay bir iş değil. Ama bir belediye başkanına düşen şehrin içerisinde yapmış olduğu imar çalışmaları içerisinde, başkaca çalışmalar içerisinde herkesi gözetebilmek, herkesi görebilmek, herkesin hayatına dokunabilmek, herkesin hayatı içerisinde acaba bana kim ne yaparı düşünebilmek de belediye başkanına düşüyor. Baktığınız zaman bir kişinin, 1000 kişinin, 1 milyon kişinin fark etmiyor. Bir kişinin de hayatına dokunması gerekiyor, 1 milyon kişinin de hayatına dokunmanız gerekiyor. Ama bu süreç içerisinde eğer ki unuttuğumuz, atladığımız, göremediğimiz birileri var ise o noktada da hakkınızı helal edin. Ama bilesiniz ki bize ulaşıyor ise Kadircan Bey bilir bunu. Onu yapmak için elimizden geleni de yaparız. O noktada her türlü imkanları da seferber ederiz. Bundan dolayı bir kez daha sizlerle bir arada olmanın mutluluğu içerisinde olduğumuzu hatırlatıyoruz.
Sağ olsun Kocasinan Belediye Başkanımız bu konuda çok ince düşünceli. Sadece bugün için değil ama her zaman için bizlerle beraber kendisi de. Yollar, rampalar, asansörler, her şey biz engeller için. İlla ki bu görünen şeyler değil, manevi olarak da her zaman bizimle beraber. Şu ana kadar yaptığı bütün tesislere ulaşımı çok kolay bir şekilde varabiliyoruz. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Harikasınız başkanım. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Bu anlamda özellikle bir şey için teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık, şiirleriyle bugünü güzelleştirecek.
Çok naziksiniz.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Onu sahneye davet ediyorum.
Asuman Hanım'ın da
Teşekkür.